Pinokyo.
Bir zamanlar uzak diyarlarda bir marangoz olan Giuseppe yaşarmış. Giuseppe ahşap oymayı çok seven bir adammış ve bir gün en özel eserini yaratmaya karar vermiş. Atölyesinde bir parça sedir ağacından kocaman bir kukla yapmaya başlamış. Ahşap kukla zamanla şekil almaya başlamış ve Giuseppe ona Pinokyo adını vermiş. Bir gece yıldızlar parlamış ve bir yıldız Giuseppe'nin penceresine düşmüş. Giuseppe'nin yıllar içinde içinde taşıdığı dileği kuklasının gerçek bir çocuk olmasıymış. Bu yıldız Giuseppe'nin dileğini duymuş, bu dileği yerine getirmeye karar vermiş ve Pinokyo'ya hayat vermiş. Ancak Pinokyo'nun gerçek bir çocuk olabilmesi için birçok zorlu deneyimi başarıyla geçmesi gerekiyormuş. Pinokyo ilk zamanlarda masumiyetten uzak bir şekilde davranmış. Yaramazlıklar yapmış. Okula asmak ve yalan söylemek gibi kötü alışkanlıklar edinmiş. Pinokyo'nun yalan söyleme alışkanlığı onu tilki ve kedi adında iki kurnaz hayvana götürmüş. Tilki ve kedi Pinokyo'yu kandırmış ve ona kötü davranışlarda bulunmasını öğretmiş. Ancak Pinokyo zamanla hatalarını anlamış ve dürüstlüğün önemini keşfetmiş. Bir gün Pinokyo, Giuseppe'yi bulmak için tehlikeli bir maceraya atılmış. Bu macerada dev bir balina tarafından yutulmuş. Ancak Pinokyo cesareti ve fedakarlığıyla balinadan kurtulmayı başarmış ve Giuseppe'yi de kurtarmış. Sonunda Pinokyo'nun kalbi saf ve temizmiş. Yıldızlar ona gerçek bir çocuk olma hediyesini vermiş. Pinokyo artık bir kukla değil, gerçek bir çocukmuş. Ve babası Giuseppe, oğlu Pinokyo'yla mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmiş. Birbirlerine sevgiyle bağlanmışlar. Pinokyo'nun masalı dürüstlüğün, cesaretin ve sevginin gücüyle mutlu bir şekilde sona ermiş.
Kafa Radyo yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutlar.